1. Murad, Sırp askeri tarafından şehit edilince tahta, paşaların ittifakıyla Yıldırım Bayezid geçti. Ancak kardeşi Yakup Çelebi bu sırada kaçan düşman birliklerini kovalamakla meşguldü. İsyan edebileceği düşüncesiyle haber gönderilerek geri çağrıldı. Durumdan habersiz olarak oraya giden Yakup Çelebi, babası yerine kardeşini tahtta gördü ve orada cellatlara teslim edildi. O dönemde kardeş katli yaygın olmadığından Anadolu Türk beyleri Osmanlı'ya sırtını döndü ve savaş ilan etti. Durumu haber alan Yıldırım Bayezid sefer hazırlıklarına başladı. Ancak Rumeli'deki bazı akıncı beyleri kendi soydaşlarına kılıç kaldırmak istemedi. Bunun üzerine Sırp ordusu, Doğu Roma ordusu ve devşirmelerden oluşan Yeniçeri ordusu ile Yıldırım Bayezid yürüyüşe geçti. Anadolu Türk beyleri bu güce karşı koyamayarak teslim oldular. Türk beyleri devletin aslında devlet olmadığını anlayıp yıkar, yenisini kurar, sözünü benimseyerek Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'e sırtlarını döndüler. Savaş alanında tahta çıkan bu padişah yine savaş alanında esir düşerek tahtını kaybetti.